Amgen'de hematoloji ve onkoloji iş biriminden sorumluyum. E, toplamda yirmi yıla yakın bir iş tecrübem var. E, bunun son altı yılını Amgen'de geçirdim. Satış pazarlama mükemmelliğinden başlayan, sonrasında nefroloji iş birim direktörlüğüne, oradan da eski Mustafa Nevzat, sonradaki ismiyle de Gensento olan firmamızın iş birim ticari direktörlüğüne bulundum. Daha öncesinde ise yönetim danışmanlığı kökenliyim. Türkiye ve Orta Doğu coğrafyasında farklı bölgelerde birçok farklı ve keyifli proje yapmaya fırsatı buldum. Onkoloji ve hematoloji ekibimiz iki bin on dört yılında kuruldu. iki bin on dört yılından bu yana hem onkoloji alanındaki ürünlerimizde hem de hematoloji alanındaki ürünlerimizde Türkiye'deki hastalarımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Yönetim ekibimizde pazarlama tarafında Duygu Yılmam, Erdinç Görüroğlu ve şu anda doğum izninde olan Gamze Çoltu ile birlikte çalışıyoruz. Hematoloji tarafında ise ürün müdürümüz Beren Sertbaş. Bunun dışında onkoloji tarafında üç bölge müdürümüz var. Tahir Sağlam, Erhan Pekdemir ve İlker Bayram. Ve aynı zamanda da hematoloji tarafında da ekibimize yeni katılan Akın Arslan'la bölge müdürü olarak çalışıyoruz. Bunların dışında bir de ulusal ticaret tarafımız var. E, Ulusal Ticaret Müdürümüz Erkan Ağaç'la da birlikte çalışıyoruz. Toplamda otuz beş kişilik bir ekibiz. Geniş ve kalabalık bir ekibiz diyebilirim. Onkoloji ve hematoloji alanında hastaların gerçekten hastalar için zaman ne kadar önemli olduğunu çok farkındayız. E, Bu anlamda tüm ekip olarak da çok duyarlı ve hastalarımıza hizmet etme misyonuyla yaşayan bir ekibiz diyebilirim. Onkoloji ve hematoloji tarafında gerçekten zamanın insan hayatı için değeri çok büyük. E, bu anlamda bütün ekibimiz için bence en önemli olan e, konu sorumluluk sahibi olmak. E, bütün ekibimiz için çok sorumlu bir ekip diyebilirim. Bunun dışında uzun yıllardır birlikte çalışan ve tecrübeli bir ekibe sahibiz. Bu anlamda e, kendi ruhu olan bir ekipten bahsediyoruz diyebilirim. Aynı zamanda Amgen içerisinde Amgen'in vizyonu ve misyonuyla da uyumlu olarak çok yenilikçi bir ekibiz e, de diyebilirim. Burada belki Amgen olarak öncelikle vizyon ve misyonumuzdan bahsetmem çok daha uygun olur. Amgen dünyadaki ilk biyoteknoloji şirketlerinden bir tanesi. Burada biyoteknolojiden kastımız hem biyoloji hem de teknolojiyi kullanan bir firma. Aynı zamanda kırk yıllık da bir tecrübeye sahip. Geliştirmiş olduğu özellikle immüno-onkoloji alanındaki tedavilerle dünyada çığır açan yepyeni ilaçları hastaların hizmetine sunmuş bir firmayız. Bu anlamda aslında bu biyoloji ve teknolojiyi birleştiren fikrimizi hastalara hizmet etme misyonuyla da birleştiriyoruz. Yani bir tarafımız Ar-Ge, bir tarafımızsa daha ticari kanatta hastalara hizmet etme misyonuyla birleşir durumda. Farklı farklı terapötik alanlar yanı sıra onkolojide özellikle kemik metastazları, kolorektal kanser, akciğer kanseri gibi alanlara, hematoloji tarafında da miyelom gibi alanlarda farklı tedavi seçeneklerini sunuyoruz.
Tabii ki temel misyonumuz hastalara hizmet etmek. Bu anlamda hastalarımızın her zaman için yanında olmaya ve hasta yakınlarımızın da aynı zamanda yanında olmaya özen gösteriyoruz. Vizyon itibariyle baktığımızda da hem bu çalıştığımız alanlar içerisinde hem de bunun dışında diğer onkolojik platformlarda da, onkolojik alanlarda da farklı tedavi seçeneklerini getirmeyi hedefliyoruz ve hastalarımızın ve hasta yakınlarımızın her zaman yanında durmaya devam etmeyi istiyoruz. Amgen moleküler genetik alanındaki fırsatları fark eden ilk firmalardan bir tanesi. Bence bu anlamda çok kendisine has bir özelliğe sahip. Ee, kısa, orta ve uzun vadede baktığımızda ise Amgen'in tedavi seçeneklerini sunarken aslında temel bir felsefesi var. Ya türünün ilk örneği olmasını istiyor ya da sınıfının en iyisi olmak istiyor. Bu anlamda baktığımızda bundan sonra gelecek olan tedavi seçeneklerinde de hep bu slogana uygun tedavileri getirmeyi hedefliyoruz. Onkoloji alanında pek çok yenilikçi yaklaşım söz konusu. Ee, özellikle son yıllarda birçok firmanın bu alanda yatırım yapmasıyla birlikte aslında yeni yolaklar ve yeni tedavi seçenekleri bulundu. Ve bütün bunlar e, özellikle hasta sağ kalımı üzerinde çok önemli etkilere sahip oldu. Amgen'de kırk yıllık biyoteknoloji tecrübesi sayesinde aslında bu alandaki yeni yolların açılmasında ve insan ömrünün uzatılmasında çok önemli bir etkiye sahip diyebilirim. Örneğin bu noktada onkoloji spesifiğinde konuşmak gerekirse özellikle belirli genlerdeki mutasyonların saptanması ve biomarkerların kullanılması aslında tedavi yönteminin belirlenmesinde çok önemli bir paya sahip. Bu hem teknoloji hem de biyolojinin kullanımını gerektiriyor. Kanser özelinde baktığımızda ise özellikle bu kimyasal ilaçlardan biyoteknolojik ilaçlara doğru olan yolculuk hastaların çok büyük bir faydasına getirmiş durumda. Amgen olarak bu anlamda kırk yıllık tecrübemizi kullanarak yeni tedavilerin bulunmasında kendimize çok önemli bir görev atfediyoruz ve olabildiğince her seferinde belki bir adım daha öte, bir adım daha öteye götürmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Dünyanın önde gelen ilk biyoteknoloji firmalarından birisi olarak aslında yepyeni geliştirdiğimiz ve türünün ilk örneği olan immüno-onkoloji platformlarını önceliklendiriyoruz. Burada tabii ki temel amacımız aslında üzerinde çalıştığımız farklı kanser tiplerinde yepyeni tedavileri hastalarımız ile buluşturabilmek. Bunlardan özellikle kurucusu olduğumuz BiTE platformundan birazcık bahsetmek isterim. BiTE platformu bizim aslında her insanın kendi immün sisteminde bulunan T hücrelerini aktive etme üzerine kurulmuş olan bir platform. Yani kanser hücreleriyle aslında kendi immün sistemimiz içerisinde bulunan T hücrelerini aktive ederek savaşmaya yönelen tedavi yönteminden bahsediyoruz. Bunun yanı sıra K R A S G on iki C gibi gerçekten çok niş ama çok zorlu mutasyonları da hedefleyen tedavilerimiz var. Bunlar farklı alanlarda akciğer kanseri gibi, kolorektal kanser gibi farklı alanlarda şu anda aslında on bir farklı yöntem üzerinde çalışıyoruz diyebilirim. Amgen'in bu noktadaki yaklaşımı da ilk olarak biyoloji, sonrasında da yöntem. Yani bir öncelikle biyoloji olarak konuyu inceliyor ve genetik olarak hangi genlerde, hangi mutasyonlardan bu kanser tipinin kaynaklandığını anlamaya çalışıyoruz. Sonrasında da doğru yöntemi geliştirerek insan sağlığına en uygun olacak şekilde bir tedavi yöntemini yaratmaya gayret ediyoruz. Amgen Türkiye olarak da onkoloji ve hematoloji alanında tüm çalışmalarımızı aslında hastalarımıza en yenilikçi tedavileri ulaştırmak için yapıyoruz. Bu anlamda gerçekten ekibimizin çok yüksek bir temposu var. Ekibimizin bu yüksek temposunu diğer taraftan ilaçlarımızın hastalar için sağladığı müthiş faydayla birleştirdiğimizde aslında çok iyi iş sonuçları aldığımızı ve aynı zamanda vicdanen de kendimizi çok iyi hissettiğimizi söyleyebilirim. Bunun dışında özellikle fark yaratan projelere odaklanıyoruz ve bu fark yaratan ve gerçekten hastaların hayatına dokunan projeleri geliştirdikçe de beklediğimizin ötesinde sonuçlar elde edebiliyoruz. Bu anlamda hem global platformlarda hem de Türkiye'deki farklı ortamlarda türünün ilk örneği olarak gösterilen projelere imza attığımızı söyleyebilirim. Önümüzdeki dönemin portföyüyle birlikte, yani gelecek olan ürünlerimizle birlikte mevcut durumda hem onkolojide hem de hematoloji tarafında lider firma olan imajımızın daha da güçleneceğini düşünüyorum. Kurumsal sosyal sorumluluk kapsamındaki çalışmalarımızı aslında Amgen Global Vakfı ile beraber yürütüyoruz. Bu anlamda benim de şahsen çok desteklediğim ve içime çok sinen, özellikle bilimsel eğitimi teşvik etmek amacıyla düzenlemiş olduğumuz hem eğitim programları hem de yarışmalar var. Bunlar gerçekten hepimiz için gurur kaynağı olan projeler. Bunların dışında kanserle mücadele eden çocukların eğitimine destek olmak amacıyla yapmış olduğumuz sosyal sorumluluk projelerimiz de mevcut. Ayrıca özellikle akciğer kanseri alanında da son dönemde hayata geçirdiğimiz Ciğerimi Bilirim kampanyası da bizim için yine ayrı bir gurur vesilesi. Gerçekten böyle çok kısa üç dört tane soru ile birlikte kişideki akciğer kanseri riskini birazcık anlamaya, biraz tespit etmeye ve bu konuda biraz da farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Bu anlamda geçtiğimiz yıl başladığımız bir proje, çok güzel yansımaları aldık. Aynı zamanda hekim dernekleriyle olan işbirliğimizde bizim çok geniş kitlelere ulaşmamızı bu anlamda fayda sağladı. Amgen'in projelerinden biraz bahsetmek gerekirse özellikle Biotech Experience, öğrenci yetiştiren öğretmenlerin fen bilimleri dersinde kullanabileceği daha farklı bilgileri onlara aktarmak üzere kurgulanmış bir program. Yani aslında bir noktada öğretmenleri yetiştirelim ki öğrenciler de onların sayesinde bu bilim heyecanına ve aşkına sahip olabilsinler. Bu anlamda yapmış olduğumuz programlardan bir tanesi. Bunun yanı sıra Amgen Scholars programı ile birlikte dünyada anlaşmalı olduğumuz önde gelen üniversitelere aslında bir noktada öğrencilerimizin burs kazanmasını sağlamayı hedefliyoruz. Özellikle sağlık Yakınlarına, onların bu üniversiteleri tercih eden çocuklarına burs vermeyi hedeflediğimiz programlarımızdan birisi. Bunun dışında Lab Exchange diye bir programımız var. Lab Exchange programı aslında biraz isminden de anlaşıldığı üzere sanal bir ortamda bir laboratuvar deneyimi yaşatmayı hedefliyor. Bu laboratuvar deneyimiyle birlikte aslında insanları biraz daha o bilimsel ortama kendilerini yakın hissetmesini, meraklarını daha fazla cezbetmesini arzu ediyoruz. Bunun dışında I Am Genius, M-Genius diye geçen, I Am Genius'tan da geliyor, M-Genius ismindeki yarışmamız da var. Bu yarışmamızda da hem lise hem de üniversite seviyesindeki genç arkadaşlarımızın fikirlerini taşımalarını ve bu fikirlerini yarıştırarak aslında yaratıcı fikri biraz daha desteklemeyi hedefliyoruz. Geçtiğimiz sene ben de şahsen jürisi olma fırsatı buldum. Gerçekten çok keyifli bir ortam. Genç arkadaşlarımızı dinlemek, onların projelerinden, onların hayallerinden konuşabilmek çok büyük bir ayrıcalık. Bu anlamda da hem M-Genius programına hem de gerçekten Amgen'de olduğum için ben de çok mutluluk duyuyorum.